Merhabalar. Benetton yeni sezonunu açtı. Çok da güzel koleksiyon hazırladı bizler için. Bu ilk gelen ürünlerden biri. Soft koleksiyonu, yumuşak bir malzeme. Hakikaten elinize aldığınızda o hem yumuşaklığı hem de kaliteyi size hissettiriyor. Model aslında Benetton'un birkaç sezondur çalıştığı body bag tarzında bir model. Çok da kullanışlı. Ebadı bu sezon için biraz küçültmüş soft koleksiyonda. Çapraz asabiliyoruz. Askı yönünü bu tokasının yardımıyla ister sağdan ister soldan böyle pozisyonumuzu tam göğsümüzün altında kalacak şekilde ellerimiz serbest, rahatça hareket edebileceğimiz şekilde ve çantaya hakim olarak kullanabileceğimiz bir şekilde tasarlanmış. Çok pratik bu anlamda, çok rahat. Birbirinden bağımsız iki tane ana bölmesi var. Biri küçük, biri büyük. Fermuarla hemen direkt içine ulaşabiliyoruz. Arka kısmında da o ana bölmelerini açmadan böyle elimizin altında olmasını istediğimiz şeyler için, ki bu herhalde en uygun telefon için uygun olabilecek bir cep. Bir cebi daha var. Birçok renk seçeneği var. Bu renk seçeneklerinden herhangi birini sipariş etmeniz durumunda da hızlıca adresinize sevk edebiliriz. Askısı çok güzel. Askısı da ayarlanabilir türde bir askı. Kolon askı kullanılmış. Üzerine marka ismini baskılamış, yumuşacık, tiftiklenmeyen bir malzeme. Özellikle yazın taktığınızda teninize, vücudunuza temas eden kısımları da tahriş etmeyecektir. Çok güzel, derli toplu, ebat olarak da çok başarılı, çok pratik bir model. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.